Kayıpların ardından konuşmak, onları anlatmak, duygularımızı dile getirmek, anılarımızı aktarmak her zaman zordur. Fakat konu Sırrı abi, Kekê Sırrı olunca durum daha da çetrefil bir hal alıyor. Duyguların, duygularımızın içinde boğulabiliyoruz. İçimizi rahatlıkla dökemiyoruz. Sözcükler bir yumru gibi düğümleniyor boğazımızda. Kelimeler şekilsiz göstergelere dönüşebiliyor. O herkes tarafından çok sevildi. Çok saygı gördü. Meclis kürsüsünde konuşurken de, alanlarda, meydanlarda seslenirken de hep heyecan uyandırırdı. Bilge bir duruşu vardı. Üstün mizah kabiliyeti, kuvvetli belagati, inandırıcılığı, samimiyeti ve içtenliği öyle etkileyiciydi ki onu hiç tanımamış olsanız bile hep dostmuşsunuz gibi hissedebilirdiniz. Bu çok az insanda bulunan bir özelliktir. Çok az insana bahşedilmiştir. İşte böyle bir şahsiyetin yoldaşlığını yapmak, birlikte mücadele etmek, aynı değerlerin savunucusu olmak bizlere kalan yegane teselli oldu. Barışın emekçisiyiz diyordu, barış ve demokrasi için mücadele ediyoruz diyordu. O ezilenlerin, sömürülenlerin, emekçilerin, ötekilerin, tutsakların, köyü yakılanların, çocuğunu yitirenlerin, bedel ödeyenlerin ve bedel ödemeye devam edenlerin Sırrı abisiydi. Zaman geçecek, hakkında yeni hikayeler duyacağız. Mücadelesinin büyüklüğü, devrimciliği giderek daha da anlamlı hale gelecek. Ve adı geçtiğinde yüzler hep hüzünle karışık bir gülümsemeyle bezenecek. Barış mücadelesi onsuz daha da buruk geçecek olsa da tıpkı rahmetli Volkan Konak için kaleme aldığı yazıda söylediği gibi barışın son mührü için Karadeniz'e gideceğiz. Ve ekleyelim, Marmara'ya gideceğiz, Akdeniz'e gideceğiz, Anadolu'yu karış karış gezeceğiz. Onun barış mücadelesini asla ama asla yerde bırakmayacağız. Ve yine onun sözleriyle, onun için söylüyorum. Şerefle girdi hayatımıza, şerefle yaşadı, şerefiyle tamamladı zamanını ve şerefiyle de haşr olunacaktır inşallah.